Kaza mı ya olur?
Çocuğa bak ya.
İkisi birbirine
Polis onu sonra. Adama tepki ver. Ben senin de adam sen çağırmadın. Kendine o kadar darbe ettiriyorsun. Arabanın temelini lan.
Vallahi dua edin yabancısınız, o da bizim misafirperverliğimizdir sana yani.
Yabancı değilim ben. Abi.
Ha? Oturuyorum. Ben o zaman Bandırma'yı öğrenemem ki kardeşim. Hala buraya Fransız.
Tamam bir şey yok. Bir şey yok.
Arabaya biniyoruz, emniyet kemeri yok.
Hayır be, insana yardımcı oldukça bize hakaret ediyor.
Araba bozuyor, araba.
Yani ne olacak?
Yolu kapat, az ileri alın, yolu kapatın, yolu.
Yani.
Ben şahidim kardeşim.
Ne olmuş? Asubay mı neymiş o?
Ya neyse ne, neyse ne canım yani. Burası dağ başı mı? Kazayı herkes yapıyor yani.
Sen gibi söyledik ki adam bize hakaret ediyor.
Ablacığım bak.
Abi bak abi terbiyeli
Olmaz. O terbiyeyi sen al ilk önce.
Neyse hadi tamam, olan olmuş hadi.
Gel kardeşim sen buraya. Gel memur arkadaş.
Aradınız mı yüz elli beşi?
Geldi geldi ya geldi.
Polis. Tamam ben de polisim.
Tamam. Aradım ben yüz elli beş.
Aradın mı?
Aradım.
Polis çağırdınız mı?
Efendim? Yok, trafik çağırmadım. yüz elli beş aradım. Ya abi kaza yaptım da onu bildirek dediydim de geldi polis arkadaşlar.
Ya ne olacak ya?
İşi olmayan haricinde bir dağılsın arkadaşlar. Yani önemli bir şey yok zaten. Trafik kazası.
Önemlisi şu. Adamı kaza
Önemli olan bu çocuğa dövmesi. Bu çocuğu, bunun bu çocuğu dövmesi.
Şoförünü dövmesi yani.
Jandarma
Dövmesi. Bu buna çarp.
Ayırmadım.
Kaza yaptı, atlamış artistler çocuğu dövüyor.
Aynen.
Kaza.
Yok, haricinde bir şey yok. Bak
Ben kardeşim zaten davacıyım diyor.
Tamam biz geleni yapacağız.
Tamam. Tamam.
Haricinde bir şey var mı?
Yok yok hiçbir şey yok.
Tamam şimdi.
Burada herkes de şahit onun vurduğuna dair.
Tamam. Ne? Tamam artık olmuş. Bundan sonra
Yok bir şey diyen yok zaten. Onlara bir şey diyen yok.
Tamam bundan sonra gereğini yapacağız.
Millet inip ben polisim diye gangsterlik mi yaptın adam dövmeye kaldırsın ya.
Arkadaşlar gördü. Var gördü. Tamam görenler gelirler, ifadesini alırız.
Yok var.
Tamam abicim ben varım.
Yok ben polisim ayağımla beraber gömülüyorlar ya çocuğa.
Yok ya.
Tabii ya.
Bu ne ya? Ya var mı öyle artistlik?
Bir de sor bakalım karakolda. Kardeş karakolda polis mi? Polis mi? Efendime söyleyeyim astsubay mı? Sana ne hamleyle vurdu yani?
Ne olursa olsun abi.
Yok anlamadın kardeşim. Sen benim dediğimi anladın mı?
Ben de diyorum ki davan şikayetinden vazgeçme. Şikayetçi ol. Tamam bir dakika. Devam et.
Bak buradaki herkes şahit.
Patagonya değil burası. Burası Bandırma. Tamam. Evet buyurun. Bitmedi.
Türkiye tabii canım. Ama Türkiye'nin içinde ben polisim deyip bilmem ne yaptı çocuğa darp etmenin bir alemi yok.
Bunu ikna etmeye çalışılabilir de ondan diyorum.
Bu arkadaş.
Yok değil marka.
Ne kadar rahat ya. Ne kadar rahat ya. Olsun ya olsun ya diyor. Bu ne mi? Ha.
Müsaade eder.
Başka kim var? O şey var, siyah var mı siyah araba?
Var var var.
Minibüs.
Aldım ben.
Arkadaş aldı.